İyi günler arkadaşlar. 4'ü bir yerde hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün ne yapıyoruz? Subsistence oynamaya devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün base'imiz için en önemli olan itemi yapmayı unutmuşuz. Onu hatırladım. Onu yapacağız ama ondan önce gelin eksikleri birlikte tamamlayalım. Şöyle ben şunları alayım. Bildiğiniz üzere çatılarımız eksikti. Çatılarımızı bir tamamlayalım. Şunları koyayım şöyle. Hatta şunu bırakayım elimden, şunu koyayım. Şunu da bırakayım. Şunu koyayım. Şuraya da bir kapı yapmak istiyorum. Onun için de kapı yaptım. Şuraya. Şuradan da girişlik bir kapı olsun diyelim. Hatta şunu bir sökelim. Beraber en önemli itemi yapacağız. Az sonra, birazdan. Birazdan yapacağız. <laughs> Hemen yapılmaz. Önemli bir item çünkü. Şuraya kapı şeyini koyacağım. Koydum. Getir kapıyı da yerleştir. Yerleştirdim. Şuraya foundation'da yapalım ya. Buraya çıkması zor olur. Yaparız onu da. Hatta alalım itemleri üstümüze foundation yapalım. Foundation'da yer işte. Niye artistik yapıyorsak. Şunları, şunu bir de ipi alalım. Şuradan bir foundation yapalım. Biz yukarı çıkalım. Çatı katında, çatımızda, balkonumuzda kötü gözüken yerler var. Şuraları kapatacağım. İzniniz olur ise şöyle bir başlayalım bakalım kapatmaya. Bunu kapattık. Bunu kapattık. Ve de bunu kapattık. Ve kapıyı kapattık. Foundation'ı da yerleştirelim. Şunu hop yerleştirdik. Biraz yüksek oldu ama hani girerken kapıya takılmayız işte. Şöyle rahatça gireriz. Daha sonra hayvanlarımıza bakalım. Hayvanlarımızı salalım. Onlara yeme ihtiyaçları var mı? Suya ihtiyaçları var mı diye bir bakalım. Yok, şu anda fazla bir şeye ihtiyaçları yok. Suya ihtiyaçları var. Bunu da sağlarız. Şimdi bunları da yaptık. Bakalım bitkilerimiz olmuş. Oo, domateslerimiz olmuş. Toplayalım. Hemen domatesleri şöyle yemek dolabımıza koyalım. Şunu şöyle, bunu böyle alalım. Bunu buraya koyalım. Güzel. Bunlar yanıyor. İyi, güzel. Başka işimiz kaldı mı? Kalmadı. Şimdi en önemli itemi unuttuğumuz en önemli itemlerden birini yapmaya başlayalım. Şimdi base yapıcımıza geliyoruz. Zaten en önemli item en altta, onu bildiğim için ben Şöyle malzemelerimizi hazırlayalım. Geldik en altta tabii ki de koltuk. Koltuğumuzu yapalım. Koltuk ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Yapınca ne getirisi olacak hiçbir fikrim yok. Ama baktığım zaman burada yapmadım. Hammer kaldı. Hammer da tamir etmek için, base tamir etmek için yapıyoruz ama base'i tamir edecek bir yerimiz yok. O yüzden yapmadım. Onun dışında her şeyi yaptım. Burada gördüğünüz bütün itemleri yaptım. Koltuğu da yapmış olayım. Şimdi koltuğumuzu nereye koyacağız? Şu koltuğu şöyle mi koysak? Manzaralı manzaralı izleriz. Şöyle bir koyalım bakalım koltuğumuzu. Koltuk ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Ama önemli bir item. En sona koymuşlar. Hop. Yerleştirdik. Evet, koltuğumuzu da koyduk. Oturabiliyor muyuz? Yok. Ben niye yaptım lan bunu? Şöyle oturayım bari. Şöyle tepesinde oturuyormuş gibi oluyoruz. Enteresan. Neyse, şöyle ters çevirsem. Neyse, <laughs> koltuk da yaptık. Ya ben şey zannediyordum. Nedir onun adı? Koşuyoruz ya, hızlı koşuyoruz, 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 koşuyoruz böyle. Gelip buraya oturabiliyoruz zannettim ama oturamıyormuşuz. O zaman ne yapalım? Oo, buraya spawn da çekmemişiz ama fark etmez. Biz zaten base'imizi biliyoruz, yerimizi yurdumuzu biliyoruz. Şurada full oil'imiz tam. Ne yapalım? Ben bir de silah upgrade ettim. Dilerseniz şuradan mermileri de alalım. Pompalı mermisi de alalım. Tabancayı bırakalım. Başka kazmaya ihtiyacımız yok. Işığa ihtiyacımız yok. Bunları bırakalım buraya. Sonracığıma bunları yerine koyalım. Şuradan silah upgrade ettim. Full upgrade'de. Yani firepower. Bunları da daha sonra upgrade ederiz. Bunu alalım. Daha sonra diğer silahları da upgrade ederiz. Şu tahtaları şuraya koyalım. Bunları buraya koyalım. Ve şu sağlık şeyini alayım. Ve de gidelim. Bizim Hunter'lara biraz bulaşalım bakalım. Şöyle bir Hunter'lara dalalım. Şuradan mermiyi de reload et. Şöyle bakalım Hunter'lar ne alemdeler. Bütün Hunter'lara mı girsek? Bütün Hunter'ların base'ine girelim. Kaç yavrum kaç. Hunter'lar. Hop. Şöyle bir girelim bakalım. Ya acaba burada kalabalıklar mı ya? Çok merak ediyorum şunu.
Kaç kişi koşturuyor belli değil. Bir de pompalı pompalı çekti. Şurada bir tane hunter var ama mesafemiz çok uzak. Hop, burada 3 tane, 2 tane hunter var. Abo. Vallahi enerjimiz azaldı. Nereden ateş ediyorsun ya? Bir de görebilsek. Abi zıplattık ama öldüremedik. Savaşalım. El bombası gelirse iyi olur. Tamam, bunu indirdik aşağı. Şurada bir hunter'ımız var. Aşağı doğru kayıyor. Oh, şöyle mermilerini falan alalım. Şurada 2 tane hunter'ımız var. Bakalım başka yerde var mı? Yok. Dur yavrum. Oo, bayağı geri teptirdiler. Babali kaç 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 kaç. Kaç kaç, bir tane daha tutturdular mı? Tuttururlar vallahi. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Biraz canımızı heal'leyelim şöyle. Şimdi gelin bakalım. Hunter'lar. Buradan işlemez ya. Ha, oturuyor mu? Bir de tutturabilsek. Şu an tahtanın kötü bir zeminin üstünde oynadığımda ama oradan işlemiyor tabii. Arkadaş daha ne kadar yakınlaşayım ya. Mermi bitti vallahi. Oo. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ah. Kaç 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 kaç. Kaçtık kaçtık kaçtık. Vallahi sıfır enerjiyle kaçtım neredeyse. Mermim bitti ya. Birini indirdim. Birini indirdim oradan. Daha indireceğim sizi lan. Hepiniz arkadaş, bu ne çok hunter var ya benim. İnanılmaz mermi yapmam lazım. Bir de cam basmam lazım. Gidelim şimdi cam basalım.
En iyi şeyden yapalım. Can basalım. En iyi sağlık şeyinden yapalım. Şöyle bir gir içeri. Arkamdan gelmemişlerdir umarım. En iyi sağlık şeyini nasıl yapabiliriz? Şuradan sağlığa geliyoruz. Health Kit. Bunun için bir tane şey istiyor. Şundan istiyor. Geri kalan 4 tane de şundan istiyor. Ben bundan bol bol yapaydım ya. Şöyle şunu alalım. Şuraya koyalım. Şunu yapalım. Bu arada elde ettiğimiz ganimeti de hemen yerleştirelim. Yalnız şu mermileri alalım da. Şunu aldık. Buraya koyduk. Şimdi bir tane bundan yap. Tamam mı? Bir tane daha bundan yap. Şuradan mermi yapmalık kovanları movanları koy buraya. Şunu üst üste koy. Neyse şunları şimdilik at şuraya. Şimdi büyüyle yapıyor. Şunu şöyle koy. Hadi şunu yap. Şundan basacağım bir tane daha. Sonra gideceğiz Hunter avlamaya. Haydi bakalım. Yaptın mı? Süper. Şunu craft et. Bunları yerine koy. Sonra düzenlerim ben. Hunter avına. Haydi bakalım. Çok fazla birikmiş orada Hunter'lar. Umarım bug'tan birikmemiştir onlar. Bug'tan birikmişse işimiz harap. Orada ordu vardır büyük ihtimal. Hadi gidelim Hunter avlamaya. Sizi pislikler. Koltuğumuzu yaptık ama. Koltukta sıkıntı yok. Koltuk çok önemliydi. Koltuğu yaptık bu bölüm. Koltuk olmasaydı ne yapardım bilmiyorum yani. Ben şurada bir tane Hunter'ı... Aa bir dakika, ben cam basmamışım. Cam basmamışız. Allah var ya, onlar bizi öttürürdü. Oo. Kanama var. Bir de tutturabilsem. Hemen 7'ye bas biraz can. Hemen 8'e bas. Ah, indirdiler be. Gidip ben itemlerimi alayım bari şuradan fazla uzağa gitmeden. Ha, koş anam koş. Öyle bir gidiyor sonra geri geliyor. Aa, baltam duruyor. Bastık. Neredeyiz? Ulan Hunter'lara mı yakınız? Yok, çok uzağız. Base'e yakın mıyız? Daha yanlış bir yere gidiyorum şimdi. Bir dakika. Büyük Karlı Dağ ne tarafta kalıyor? Büyük Karlı Dağ şuradaysa bizim base şu tarafta mı? Hazır yolumuzun üstü route da yapalım.
Ölmeseydik iyiydi ama öldük. Yapacak bir şey yok. Hemen şunu şöyle yerleştirelim. Canımız da dolsun. Karlı Dağ buradaysa, Karlı Dağ buradaysa bizim base nerede? Buralar çok karışık ya. Allah Allah, buraya hiç gelmediydim. Hiç hatırlayamıyorum. Şu an hiç hatırlayamıyorum ya. Bir tane gelmiş. Bizim base ne tarafta kalıyor base? Tamam çözdüm. Tamam, bizim base'imiz burada. Buradan gideceğiz. Şu ağacı gördüm, tamam. O büyük ağacı gördüm. Şurada ayı var. Dikkat et. Bizim base'imiz şurada, hunter'ların yuvası var. Tamam. Sakın peşime takılayım deme. Şurada kurt var. Kurtu atlattık mı olay tamamdır. Dur kurt, itemlerimi almam lazım. Base'imiz şurada, tamam, o gözüktü. 100 saniye sonra base gözüküyor nerede oldu. Ama o ana gelene kadar tabii uğraştırıyor bizi. Biraz kafam dönüyor. Sağım solum pek belli olmuyor. Kurtçum havlama yavrum. Allah. Gel yavrum gel. Gel gel. Gel gel. Bıraktın mı lan peşimi? Ha, level 1'likse bırakır. Arkadaş kurtlar, hunterlar bir türlü bırakmıyor peşimizi. Gideyim de şu itemlerimi alayım. Hemen kaçayım. Eğer hunter varsa baltamız elimizde, sıkıntımız yok. Çat çat vururuz. Hunter'lar iyi bilir şu baltanın tadını. Bak kafasına yerleştiririm. Heh, benim itemler şurada. Hop, aldım itemlerimi. Giy şunu. Baltayı tak. Şunu 3'e al. Ayakkabıyı giy. Şu kıyafeti giy. Bu kıyafeti giy. Oğlum. Sizle uğraşacağım. Yalnız şunun mermisi bitmiş. Babanın ağacı mı lan o? Ya. Kanamam var. Olsun. Şunları lootlayalım. Ulan öldürtme. Ölme, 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 ölme. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, G'ye basacağız. Ölme. Heh, bandajladım kendimi. Vallahi ölüyordum.
Tuşu hatırlayamadım bir türlü. Şunları da alırım. Oo, etmet de var burada. Oo, etmet yapmışsınız. Ne kadar güzel bir olay ya. Şunu şuraya çekelim. Öyle zor oluyor. Buradan 8'e bastım mı bandajlar kendisini. Şurada başka hunter kaldı mı? Bakayım, ben bunun kapısını kırmadım mı? He? Ben bu kapıyı kırmadım kardeşim. Bu kapıyı niye tamir ettiniz? Bana tekrardan niye bu kapıyı kırdırttırıyorsunuz? Yalnız bunu oyuna el bombası gelmesi lazım. El bombası gelirse çok tatlı olur. Kıralım. Aa, bir dakika ya. Delete'ye basıp şey yapabiliyor muyum? Kapıyı silebiliyor muyum? Kırıyoruz kapıyı. Hadi kırıl kırıl. Hunter'ların base'i böyle renklendiriliyor. Bize de böyle bir renk gelsin. Oha. Her tarafını kırdık. Ulan bildiğim poh çıktı lan. Acaba bunları delete edebiliyor muyum? Bakayım. Yok. Burası düşman base'i diyor. Var ya şurada öyle koşturuyorlar ki. Çok fazla adam var. O da şey yapıyor. Bunu kırabiliyor muyum? Kırabiliyor muyum? Biraz deneyelim. Bunu kırıp da acaba şey yapabiliyor muyuz? Delete'ye basıp yok. Pompalıyla... Lan! Ne haber lan? He? Tipsiz. Oh oh. Adam iyi çaktı bize. Lan nereden çakıyor? Yapay zeka da iyi yani. Hiç şey yapmıyor. Hunter'ların base'inde sıkışıp kaldık. Şuradan atlayıp kaçsam bacağım kırılabilir. Mermim bitmiş. Abo, sıkıştık kaldık. Hadi oğlum Kaan. Bu adam nerede bekliyor ki bizi? Keselim beklediği yere.
Şuradan çakıp tüyerim hacı abi. Çakıp tüyerim. Hiç affetmem. Erkekliğin onda 9'udur. Bu oyunun oynaması sırlarından biridir. Kaçmak arkadaşlar. Savaşamayacak durumdaysanız kaçın. Bir sonraki gün savaşırsınız. İşte benim hayat felsefem de bu. Aa, şurada şey var. Sağlık şeyi var. Hemen açalım. Hunter'lar çok tehlikeli. Hunter'lara yaklaşmamak lazım. Hunter bölgesine yaklaşmamak lazım. Ama etleri var. Şimdi evimize gider. Ganimetimizi piş... Arkadaş şunu her seferinde adam zannediyorum ya lan. Korkuyorum ya. Bildiğin korkuyorum ya. İnce ince korkuyorum. Sen çalış baba. Sen bize lazımsın. Su lazım bize. Aa, şunları pişir. Aa, şunları pişir. Şunu parçala. Şuradan domatesi topla. Getir domatesi hayvanlarımıza yedir. Gerçi bunlar su istiyor ama olsun. Sprit de. Ver şu hayvanlara yiyeceği. Ver sularını. Süper. Şuradan da bir su çıkmıştı. Hemen onu da kendimiz için alalım. Kendimiz içeriz. Koy şuraya. Oh. Mis. Yalnız benim buraya şey eklemem lazım. Odun. Ekle odunu da şöyle. Bir tane domates de biz yiyelim be. Şöyle çıtır çıtır ye. Protein de elde ederiz. Ölmüştük değil mi? Öldüğümüz için canımız böyle oldu. Yemeğimiz böyle oldu. Yeriz. Şunları şuraya koyalım. Bunları buraya koyalım. Şunu koyalım. Işık, ışık dursun. Işık gece lazım olur. Suyumuzu koyalım. 3 tane suyumuz var. Hatta bir tanesini karıştır yap ve de iç ki kendimize gelebilelim. Bunları da yiyelim. Nam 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 yedik. Enayi eti diyoruz biz bunlara. Ah yedik, enayi etlerimizi de yedik. Şunları da koyduk. Bunları da koyduk. Ölümlerden döndük ama sonuçta işi hallettik. Bunu koyalım artık buraya. Bununla işimiz kalmadı. Mermi yaptığımız zaman tekrardan Hunter'lara bulaşırız. Şu an bulaşmamak en iyisi. Hiç bulaşılacak tipler değiller. Şunlardan bir tanesini al böyle koy. Hatta bunu böyle, bunu böyle koyalım.
Şunları şöyle koydum. Başka ne koyabilirim? Bir şey koymaya gerek yok. Muzum yok. Bunu buraya koy şimdilik. Bunu koy, bunu koy. Bunları koy. Ben daha sonra şey yaparım. Sağlık şeyi bayağı faydalı oluyormuş. Ulan bandajım bile bitti be. Yaralar bandajlar bandajlar diyorduk ama bandaj bandaj kalmadı. Havada kararıyor zaten. Hava kararıyorsa şuradan 3-5 tane odun toplayalım. Günlük odunumuz. Hatta biraz gezinelim ya. Odun toplamayalım. Niye odun topluyorsam. Bugün odun toplamayalım. Bugün de odunsuz bir günümüz olsun. Hunter'ları avladık. Demek kırdığım yere girince tekrardan bana ganimet vermiyor. O zaman bunların gelişmesini bekleyip dalmak daha mantıklı. Biraz gelişsinler bakalım. Ondan sonra dalarız. Daldık mı tam dalarız. Hiçbir kutu yok. Etrafta bir tane bile kutu olmaz mı arkadaş ya? Kutu ya bildiğin kutu, çanta gibi bir şey, bir tane olur ya. Bir tane ya. Bir tane. Şu dağ olmasa ben yönümü kaybederim ya. Şu dağdan yönümü buluyorum arkadaş. Ver bu dağa sırtını. 7 numara dizisi verdi. Aksaray'a dayadım mı sırtını diyordu. Aynen ben de şu karlı dağa dayadım mı sırtımı diye şey yapıyoruz. Oo, mermi kutusu buldum boş konuşurken. Süper. Şunları al. Pompalı mermisi geldi. Hemen reload et. Tabancamızın mermisi full zaten. Ha, şurada da şey var. Demir. Al. Demir iyidir. Demir cildi güzelleştirir. Güzel. Bir tane de kurda dalalım mı? Size pompalının gücünü göstermek istiyorum şimdi. Bir tane ateş ettim. Denk getirdim. Geliyor. Gel. Pompalı güçsüzmüş. İki vuruşta aldı. Abo! Kanamam var. Hemen. Şuradan sağlık şeyini al. Arkadaş ne bahtsızlık ya. Pompalı normalde tekte alırdı. Oo, iki tane su çıktı. Süper. Suya çok ihtiyacım var. Susuz yaşıyorum. Adeta susuz. Bir de bunu tutturabilirsem. Hop. Fışk. Oo, güzel et çıktı. Güzel et çıktıysa iyidir. Pompalımız da yok. Artık evimize dönelim. Ayıya bulaşmayalım. Ayı gördünüz mü kaçın. Ayıya bulaşılacak hayvanlar değil. Normal hayatta da bulaşmayın ayıya. Oyunda da bulaşmayın. Ayılara bulaşılmaz. Ayılar uzak dursun bize. Ayılar bak. Lan. Tavşan var.
Şunu topla. Şunları topla. Şunu topla. Kurt var. Kurta bulaşılır ama 3 levellik kurt. Üstümüzde mermi yok. Bulaşılmaz ama şurada da güzel itemler var. Neyse. Bunları alırız. Topuk. Topuk yapacağız. Hemen kaçacağız. Hiç. Durmayacağız oralarda. Yaklaşmayacağız bile. Ancak böyle hayatta kalırsınız. Hayatta kalmanın en büyük unsurlarından biri. Gördüğünüz Hunter'larda nasıl hayatta kaldık? Kaçarak. Şuraya ben kapı yaptım ya. Mister gibi buradan gireyim. Artık dolanmayayım öyle. Kapı yaptım da şeyleri, şu eti de pişirelim. Bize şundan da lazım. Bunu da yapalım. Hatta biraz da sağlık şeyi yapalım. Sağlık lazım çünkü bize. Şimdi bir... Pardon, bunu yapmayacağım. Pardon, pardon. 1, 2, 3, 4 tane yeter. Daha sonra biraz da bundan yapalım. Tamam, diğerleri kalsın. Üstümüzde. Lazım oldukça. Ha, bandaj yapalım. Aa, bandaj için deri istiyor. Süper. Al sana bandaj. 1, 2, 3 tane bandaj yapsam o da yeterli. Diğer topladığımız gani nimetleri yerlerine koyalım. Bunları buraya koyacağız. Mermileri şuraya koyacağız. Mermi yapmak için. Bunları koydum. Demir eritmek için şuraya atacağım. Demir eritsin. Şunlar buraya. Aynı şekilde bu da. Şundan Spirit de bir tanesini buraya koy. Bir tanesi üstünde dursun. Şuradan suyu toplayalım. Aa, daha su gelmemiş. Gelince toplarız. Hayvanlarımızı içeri sokalım artık. Girin içeri. Akşam üşümeyin yavrularım. Hayvanlardan topladığımız gübreleri gelelim. Ve de buraya koyalım. Suyu bitmiş. Normaldir. Şuraya ekin ekelim. Ekin bitmiş. Topladık ama koymadık. Bunlar rutin işler. Rutin işleri gösteriyorum size. Süper. Bir 3 tane de su koyabiliyorsam koyayım. 4 su var. O zaman Split'te 2 tane koyabiliyorum. Mecbur 2 tane koy. Bu arada et yandı biliyorum. Et. O tam güzel olmuş. En tatlı yerinde aldık. Buradan bunları al. Buradan da bunları. O kapımız açık. Kapat kapılarımızı. Bunları koy.
Bunu koy. Şunu şöyle koyalım. Süper. Bunları böyle koyduk. İşte ben bir gün boyunca bunları yapıyorum. Bu tarz şeyler yapıyorum. Başka videolarda